Efesem Akademi'nin kurum müdürü Gülsevil Yorgancıoğlu. Sizlere Efesem Akademi'de hangi sınıflarımız var ve Efesem Akademi'de neler yapıyoruz bunlardan bahsetmek istiyorum. Efesem Akademi'de altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve mezun gruplarımız var. Ara gruplarımız yani altı, yedi, dokuz, on, on birlerle onları okul sınavlarına hazırlıyoruz. Okul sınavlarını hazırlarken aynı zamanda gelecekte girecekleri L G S ve Y K S sınavına da hazırlamış oluyoruz. sekizinci sınıf, on ikinci sınıf ve mezun gruplarını sınavlara tempolu bir şekilde hazırlıyoruz. Birebirlerle yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda soru çözüm saatlerimiz var. Soru çözüm saatlerinde öğretmenlerimiz sınıflarda oturuyorlar ve öğrenci öğretmenin yanına giderek sorusunu çözdürebiliyor. Rehberlik servisimiz var. Rehberlik servisinde rehber öğretmenimiz öğrencilere rehberlik ediyor ve ders programı, ders planlaması noktasında yardımcı oluyorlar. Koçluk sistemimiz var. Koçluk sistemimiz şöyle: her e, sınıfın bir öğretmeni oluyor, o, o sınıftan sorumlu ve e, her ay velilerle bir görüşme gerçekleştiriyor. Bir problem var mı? Öğrencinin e, dersleri noktasında sıkıntısı var mı? Ya da başka anlamda problemler var mı? Diyerekler bunları raporlaştırıp rehberlik birimine teslim ediyorlar. Rehberlik birimi bunları değerlendirip gerekli gördüğü anlarda öğrenciyle görüşmesini sıklaştırıyor. Tercih dönemleri var. E, yazın biliyorsunuz L G S sınav sonuçlarından sonra tercih yapılıyor. Y K S sınav sonuçlarından sonra tercih yapılıyor. E, tercih noktasında da yardımcı oluyoruz. Hem kendi öğrencilerimize hem dışarıdaki öğrencilerimize. Üst katta kütüphanemiz var. E, kütüphanede öğrencilerimiz ders çalışabiliyorlar. Aynı zamanda kütüphanede internetimiz de bulunuyor. Orada bulunup video izleyebiliyorlar. İnternetimizden yararlanabiliyorlar. Başarılarına başarı katmak isteyen bütün öğrencilerimizi Efesem ailesine bekliyoruz.